Arkadaşlar. <clears throat> Bayağıdır uzun video atmıyordum. Atamıyordum. Bugün Minecraft oynayacağız. Yeni bir harita oluşturalım. Ee, şu an arkadaşım da video çekiyor. Yeni dünya oluşturalım. Adını koymayacağım. Hayatta kalma. F. Zorluk normal. Oluşturuyorum. Oluşturdum. Bu arada arkadaşlar kapı biraz açık, açık ses çıkabilir. Çek, kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar yüz abone olun. Çok teşekkür ederim. Ve başladı. Hayır ya. Doğduğum yere bakın. En azından kum var. Cam falan yaparsak koyabiliriz. Şurada köy gördüm sanırım. Yokmuş. Çok kötü yerde doğdum. Ben de bundan kazmayayım çünkü her yer böyle odun olduğu için bunlardan yok. Şurada varmış, kazacağım. Köy vardı inşallah. Şimdi köyün koyun alalım. Yatak yaparız. Şöyle gidecektim. İnek de alıp belki ekmek yaparız. Tamam. İki tane çıktı. Bundan da iki tane çıkarsa. Lan ölmemiş. Bundan üç bir tane çıktı. Aa, bir tane daha var. Bundan af. Küçükmüş. Boş ver onu. Of, güzel yerde mi doğdum anlamadım. Düz bir yer bulursak oraya ev yapabilirim. Biraz odun kazayım dur. Yaratık falan çıkabilir şuralarda. Bayağıdır uzun video gelmiyordu. Arkadaşlar videoya like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bunu videoda çok söyle söyleyebilirim. Hmm. Odun kazalım. Arkadaşlar bir daha Minecraft çekersek belki arkadaşıma troll yapabilirim. Onu söyleyeyim.
Orada arkadaşlar izleyenlerin yarısından çoğu izleyip abone olmuyor. Lütfen siz olur musunuz? Neyse çok uzatmayalım. yirmi tane yapalım. Yeter. Ne kadar odun topladım. Hız, çok hızlı geçti ya. Ne ara topladık yirmi odunu. Hmm, yirmi bir tane yaptık. Şunları bir şey yapalım. Tamam. Önce bir balta yapalım. Tamam. Şimdi başka ne yapabiliriz? Kazma. Şöyle. Tamam. Bir tane arttı. Şu yün kalsın. Şunları bir şeye koyalım. Bir tane sandık yapayım lazım olursa. Tamam. Şimdi gereksizleri koy şuraya. Sandık kullanırız. Yemekler. Şu. Biraz daha eşyalardan yapalım. Dur. Ya. Bir tane daha kılıç yaptım. Balta da lazım olur diye yapayım. Nasıl yapılıyordu? He. Tamam. Kazma da yapalım. Bayağı bir şey yaptık. Tamam. Arkadaşlar bu haritadan devam ederim bir dahaki videoda. Tamam, hadi uzaklara gidelim. Kılıcımı da şimdi almış olayım. Şuraya bakalım, piramit falan yoktur bence. Yok, evet, hiçbir şey yok. Doğduğum yerin yanı. Şuradan gitmeye devam edelim. Şuradan mı gitsem şuradan mı ya? Şuraya bakayım. Belki güzel olmazsa şöyle dönerim.
Şuradan mağara buldum. Arkadaşlar bir dakika durduracağım. Bir dakika. Ya geldim arkadaşlar. Oyun ayarlarından bir şey düzelttim. Bari yemek alalım. Tamam. Yemek toplayayım biraz. Tamam yeter. Ha şura düzmüş. Dek buradan. Hadi be köy çık. İnşallah köy çıkar be. Aha iki tane koyun. Lan. Heh. Üç tane yünüm oldu. Yatak yapacağım ev yaparsak. Ben bir dahaki bölümde ev yaparım sanırım. Şu koyunları da alayım bari yemek yaparım. Her renkten yün aldım oğlum baksana. Her renkten yün aldım. Dört renk yünüm var. Bir tane daha yok, altmış bu. Düzlük bir yer lazım. Hiç düzlük bir yer yok mu be doğru düzgün? Karşıya gitmeyeyim ya. Şurada düzlük bir yer alırım. Arayayım şurada. Şu ileride düz bir yer var. Oraya yapabilirim ev. Odun toplayıp biraz. Uf, her gittiğim yerde düz olmuyor ya şansıma. Şura düzmüş ama. Odun kazacağım bayağı bir, sonra şuraya ev yapacağım. Dur şuraları bitireyim, düz yapayım. Şu çölde bir şey, bir yerler var mı? Şu unutmayacağım şurayı. Oraya geri geleceğim. Piramit şurada olabilir mi ya? Kırık taş falan var. Ay kırık taş demişim. Kum işte. Normal kum değil. Adı nasıl okunuyor bilmiyorum. Da hiçbir şey yokmuş. Dur değişik bir şey deneyeceğim. Allah.
Buraya gitsem mi? Yok ya, gitmeyeyim. Normal şeyde dolan gezeyim. İşte evin oralarda durayım. Bak çok hızlı bu. Aha öldü. Oyunda bence en zor öldürme öldürülen şey bence arkadaşlar. Bana göre tavşanla kedi. Kedi çok hızlı koştuğu için tohum çıktı. Odun kazsam. Aa, akşam olacak. Dur yatağımı şimdiden yapayım ben bir. Öf, gece değilmiş de. Abi bir tane daha siyah koyun buldum. Ne oluyor? Heh. Ah, tamam. Neredeydi o ağaç? Onu kazayım dur. Of çok yukarıda. Aa, kırdım. Tamam. Onlara hiç uğraşmayacağım. Heh. Tamam. Küçük köpeği öldürdük. Arkadaşlar bayağı bir odun toplayıp videoyu bitireceğim. Bak bir tane daha koyun buldum. Gri. Arkadaşlar video fikri de söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazın. Dur şuradakini de alayım.
Şunu otuz tane yapacağım. Onu şeye çevirip videoyu bitireceğim. Kaç? yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tamam. Şimdi şunları şeye çevireyim. Bayağı bir yaptık. Şimdi şu yatağı da toplayıp bitireyim artık ya. Şunları da alayım. Ağaç da dikebiliriz su bulursak. Evin yanına su, işte şuraya falan ağaç dikebiliriz. Nerede lan benim orası? Hı. Aha elma. Bari alıp. Heh. Şunları da alayım. Tamam. Video bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.